Mutlu pazarlar arkadaşlar. altı Kasım ve on iki Kasım haftası bizleri neler bekliyor? Her hafta sonu olduğu gibi gökyüzü öngörülerimi sizlere paylaşmak istiyorum ve önümüzdeki haftada nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Hangi konuda temkinli olmamız gerekiyor? Bu konularla ilgili sizleri uyarmak istiyorum. Evet, haftaya aslında e, biraz daha rahat ve relax başlayacağız. Haftaya ilk başlangıcımız çok fazlasıyla sıkıntılı olayların üst üste gelebileceği durumlar olmayacak. İşin garip tarafı bireysel hayatınızla alakalı aslında on Kasım'a kadar çok ciddi anlamda bir toparlanış, hayatınızla ilgili e, verebileceğiniz bazı kararlarla evrenin size tamamen e, sinyal verebileceğini, daha doğrusu sizi destekleyebilecek olan konuların olacağını, özellikle iş konularınızla ilgili, özel hayatla ilgili, estetik konularla alakalı, e, bazı rutin sağlık probleminizle ilgili hani başlayacağınız her bir olayın aslında olumlu bir sonucuyla da karşı karşıya geleceksiniz. Fakat ilişkilerde her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Evet, Kasım ayı aşkı bir başkadır. Fakat Kasım ayının aşkı ne kadar heyecanlıysa, heyecanlı bir şekilde başlanılırsa Kasım ayının içerisinde başlayan ilişkiler genelde hep hüsranlarla sonuçlanmıştır. Kasım ayında alınacak olan kararlar sadece yeni başlangıçlar için çok da fazlasıyla olumlu olmadığını da söylemek istiyorum. Ama bunun kararını daha öncesinde almış olabilirsiniz. Kasım ayına denk gelmiş, uygulamak isteyebilirsiniz. Bu ameliyat konularınız olabilir, iş değişikliği, il değişikliği, estetik konularınız olabilir, bir ilişkiyle ilgili düşünceleriniz olabilir, net oturmamış olan konular olabilir. Ama özellikle parantez içerisinde yeni tanıdığınız insanlarla yeni başlangıç içerisinde yer alabileceğiniz arkadaş çevrelerle alakalı Kasım ayı sizlere çok fazlasıyla garanti, olumlu ve e, sonsuzluğu içerebilen bir başlangıcın çok da fazlasıyla olumlu olmayacağını da söylemek istiyorum. O yüzden Kasım aşkının çok fazlasıyla e, sıkıntısına ve depresif konularının sonucunda olabilecek olumsuz yönlerine de aşina olmanızı istiyorum. Tabii ki öncelikle niyet önemli diyorum. Niyetimizi güzel tutalım ama evrenin sunduğu Kasım ayı ilişkileri biraz sonrası sancılı ve sert olması kaçınılmazdır demek istiyorum. Peki dünya geneliyle ilgili bizleri neler bekliyor? Evet, gündemimizde olabilen savaşlarda hala hareketlenmelerin söz konusu olduğunu, bu hareketlenmelerin dediğim gibi önümüzdeki yılın iki bin yirmi dört yılının Nisan ayına kadar da devam edilebilecek ve Nisan ayından sonra ne olacak dersek Nisan ayından sonra alınacak olan bazı kararlar söz konusunun olacağını söylemek istiyorum. Fakat dikkat edilmesi gereken konular şudur ki, ki siz de bunlara aşina olduğunuzu da düşünüyorum.
Her bir olayın kapanması, her bir olayın unutulması için aslında konu kapanmıyor ama sadece unutulmuyor ve ara veriliyor. Ve bu ara verme olayı ve bu savaş konularının unutulması açısından gündemde yeni olabilecek olan durumların söz konusu olacağını ve yeni durumlar savaş konusuyla ilgili unutulması zor, hiçbir şekilde bu yılın içerisinde yaşadığımız acı verici olabilen çok ciddi anlamda problemler, kayıplar yaşamış olduğumuz, içimizin yandığı konularla ilgili hiçbir şekilde unutmadık. Ama maalesef yolumuza da devam etmek zorunda kaldığımızı da e, zor olsa da bunu söylemek zorundayım ve kabullenmek zorunda oluyoruz. Şimdi tekrardan savaş olayının unutulması için tekrardan gündeme gelebilecek olan bir durum söz konusu olacak. Ve bu durumun hareketliliği devam edecek. Özellikle yıl bitene kadar ciddi anlamda e, problemlerin, savaşsal konuların, yeraltı sarsıntıların, denizden gelebilecek olan durumların ve bu yıl bitene kadar da nükleer e, konuların gündeme gelebilme olasılığı kaçınılmazdır diyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Çünkü on iki Kasım'dan sonra e, biraz daha hareketlenmelerin söz konusu olacağını söylemek istiyorum. Özellikle geçen hafta videomda da paylaşmış, paylaşmıştım arkadaşlar. Rahmani ve şeytani boyutların artık ayrım içerisine girdiğini, özellikle dini konularla ilgili e, durumlarda e, düşüncelerini söyleyebilen ya da bu kulvarda olan insanları dış taraftan dışlanma gibi durumlar söz konusu olacak. Ayrımcılık, kışkırtma olasılıkları Akrep Burcu'nda olduğumuz için, e, Akrep Burcu ayında olduğumuz için daha doğrusu bu kışkırmalar, ego e, olasılıkları, içsel savaşlar, kin, nefret, öfke, intikam duygularını çok fazlasıyla gündeme getirecek. E, tabii ki bu konulardan kaynaklanan nedenle ilgili bazı e, isyanlar söz konusu olabilir. Bazı e, skandallar söz konusu olabilir. E, camilerle alakalı bazı olasılıklar gündeme gelebilir. Bunların hepsi aslında bizlere bir nevi kışkırtma e, pozisyonu diyebilirim. Tabii bu konuda sakinliğimizi belki koruyamayabiliriz. Karşılık vermek zorunda kalabileceğimiz durumlar da söz konusu olabilir. Ama amaç zaten bu doğrultunun olabilmesi açısından yapılabilen bir e, sıkıntılı bir durum olduğunu da zaten hepimiz de biliyoruzdur arkadaşlar. İki hafta öncesinde değindiğim konuda İncirlik Havaalanı. Evet, İncirlik Havaalanı ile alakalı bir takım sıkıntılı olasılıklar gündeme geleceğine ve bundan dolayı özellikle Adana, Mersin e, tarafıyla alakalı bir takım hareketlenmeler söz konusu olabilir. Girit Adası, Kıbrıs, e, Kıbrıs'a yakın olan adalar ve e, şehirlerle alakalı da denizle ilgili, deniz altından gelebilecek olan sıkıntılı olasılıklar söz konusu olacağını da söylemek istiyorum. Çünkü bu ay gerçekten Hareketli bir dönem olacak. Özellikle e, yağışların çok fazlasıyla bu ay bitmeden çok şiddetini artıracağını ve özellikle bundan dolayı kaynaklanan nedenlerle hava yolu ve yeraltı konularının çok ciddi anlamda hareketleneceğini. Evet, bu e, ay tutulması aslında toplumdur, topluluktur. Bunu e, daha öncesinde de söylemiştim arkadaşlar, sizlerle de paylaşmıştım. E, toplu yürüyüşlerde olabilen sıkıntılı durumlar olabilir. Toplu uçuşlarla alakalı konularda sıkıntılı durumlar olabilir. Hani topluluğu içerebilen üzücü durumlarla maruz kalınabilme olasılıkları söz konusu olabilir. Özellikle e, dokuz Ekim, e, pardon dokuz Kasım tarihinden sonra hareketlenmelerin biraz daha artabilme olasılığının söz konusu olabilme ihtimalinin olduğunu söylemek istiyorum. Bunları söylerken de aslında böyle e, daralıyorum. Hani kelimeleri nasıl törpüleyebileceğimi bilmiyorum. Yüzeysel olarak olabildiği gibi, hissedip gördüğüm gibi sizlerle paylaşmak beni mutlaka çekimser e, bırakıyor. E, ama bazen diyorum ya, her şeyi bilmektense bazen hiçbir şey bilmemek daha iyi olduğunu da aslında düşünmüyor da değilim. Fakat şu an temkinli olmamız gereken, dünya geneliyle ilgili evet hareketli süreçler olacak, olmaya da devam edecek, daha ciddi anlamda problemler ya da yapay sistemlerin bir nevi tekrardan hareketlenme gibi süreci olacak. Yağışların olduğu dönem zaten yapay sistem hareketlenmenin de daha fazlasıyla olabildiği ihtimallerin olacağını, araç sektörlerine de değinmek istiyorum arkadaşlar. Evet, araç sektörlerinin düşeceğini aylar öncesinde sizlere söylemiştim. Araç sektörleri düştü ve çıkar mı diyebileceğiniz sorusuna şu şekilde cevap vermek istiyorum. Hayır, çıkmaz. Daha fazla düşer mi? Yağışlardan sonra bir e, tık daha bir düşüş gibi bir durum söz konusu olabileceğini de söylemek istiyorum. E, çünkü bu yılki olan yağışlara şimdiden e, tedbirinizi almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yağışlar normal yağışlar olmayacak. Anormal yağışlar söz konusu olacak. Yıldırımların her yere düşebilme ihtimali söz konusu olabilir. Bu yüzden elektrik akımı e, çok fazla devreye girebilir. Özellikle uyku esnasında mecbur değilseniz televizyonunuzu tam anlamıyla fişinizi çekin. E, telefonlarınızı olabildiğince yatmadan önce şarj edin. Daha sonrasında çekin. Hani bunlar bir nevi temkinli olabilme, tedbir alabilmek için sizlere küçük önerilerim olacaktır. Çünkü bu yıl bunlara çok fazlasıyla maruz kalınacak. Araçlar ciddi anlamda zarar görülebilir. Çünkü dediğim gibi yazı çok sert, kışı çok sert olan bir iklime başladık arkadaşlar ve bundan sonraki olan süreçlerde maalesef bu şekilde devam edeceğini de söylemek istiyorum. Online sisteme de değinmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bunu soruyorsunuz, sormaya da devam ediyorsunuz. Ben de tabii ki görevimdir cevaplandırmaya e, size devam edeceğim.
Evet, online sistem konusunda şöyle bir kelime kullanmıştım ben. Bu kelimemde de haklılık olasılığımın söz konusu olduğunu da e, düşünüyorum. Online sistemi sizler isteyeceksiniz arkadaşlar. Artık yeter diyebileceğiniz durumlar. Hani biz bu kadarını yapıyoruz, sizler bilirsiniz gibi bir durum ortada aslında. E, mutlaka ellerinden geldiğince e, Milli Eğitim Bakanlığı mutlaka tedbirlerini alıyordur. Fakat bunlar yeterli olamayacağından dolayı özellikle öğrencilerimizin asansörle ilgili, yemeklerle alakalı, gıda zehirlenmeleriyle alakalı, psikolojik buhranlarıyla alakalı kaynaklanan nedenler var. Çünkü herkesin özel bir yurda geçebilmesi ya da ev tutabilmesi imkansız bir durum oluyor. Maddi konuyla ilgili sıkıntı yaşayanlar e, bunu daha da e, online sistemi isteme olasılığına dahil olabilir. Önceden online sistemi evet onaylamıyorduk ama şu anki süreç online sistemi sizlerin isteyeceğini, sizlerin talepte bulunabileceği gibi bir durum söz konusu olabilme ihtimali çok yüksek demiştim. Ve o doğrultuya doğru da gidiyoruz. Evet, Kasım ayından sonra bu olay daha da hızlanmaya başlayacak. Hızlanmaya aslında başlanıldı ama hani daha henüz net bir karar verilmedi. Ama ikinci dönemden sonra ve yine diyorum iki bin yirmi dört yılında zaten online sistemin hazırlık olacağını, bu yılın içerisinde yaşanması gereken her türlü zorluklar yaşanılıp iki bin yirmi dört yılında da artık yapacak bir şey yok denilebilip online sisteme geçiş olasılığının artık devam edeceğini ve online sisteme geçiş olasılığı olduktan sonra ben tekrar yüzeysel bir e, eğitim hayatının devam edebilme olasılığının olmayacağını, şu an için sadece üniversiteler için konuşuyorum. Belki bu diğer e, lise, ortaokul kısımlarında ilgi e, durumunun içerisine dahil edilebilme konularının içerisinde de yer alabilir. Çünkü iki bin yirmi dört yılı biraz zor bir süreç ve Ekim ayına kadar devam edecek olan bu zorlu bir süreç maalesef ki devam edecek. O yüzden tedbirli ve temkinli olunması gerekebilen bir durum söz konusu olacaktır. Evet, elektrik kesintilerine de değinmek istiyorum. Su problemi İstanbul'un en büyük problemi olacak. İstanbul ve, ve sadece İstanbul'da kalmayacak arkadaşlar, diğer illerle de alakalı. Elektrik kesintilerinde problem söz konuları olacak. Su problemleri daha fazla olacak. Ama iki bin yirmi dört yılından sonra bu olasılık maalesef biraz daha fazlalaşabilir. Aslında şöyle bir düşündüğünüzde bunu duyarken bile bazen böyle of ne alaka falan diyebiliyoruz artık. Çünkü gerçekten kötü bir şey duymaya ne gücümüz kaldı ne takatimiz kaldı. İnanın ben bile burada sizle olumsuz bir şeyler paylaşırken bile paylaşmak istemiyorum. Ama söyleyebileceğim ee, maalesef şu an güzel olabilen bir durum yok. Ee, bunlara aşina olmamız gereken süreçler olacak. yüz yıl önceki olan bir hayata gidiyoruz. Ee, kuaför yoktu önceden arkadaşlar. Ee, Jeneratörler yoktu. Yani elektrikle ilgili çalışabilen durumlar yoktu. Ve bu iki bin yirmi beş yılında biraz daha fazla olabilir. Özellikle e, iletişim konularında maalesef kopukluklar da söz konusu olabilir. E, çünkü Nisan ayındaki olan beklenilen güneş e, tutulması bir nevi güneş patlaması gibi bir durumda söz konusu olabilir. Bu da e, dünyanın dengesini, iletişim konularıyla ilgili, elektrik akımlarıyla alakalı sıkıntılı bir durumun içerisinde kalmamıza maruz kalabilir. O yüzden her zaman diyorum, kendinize ait olan ev alanlarını daha da güzelleştirin, daha da e, muhteşemleştirin elinizden geldiğince. Evet, su stokları yapma olasılığına hala arkasındayım. E, mum stokları yapın elinizden geldiğince. Bir şey olmaz demeyin arkadaşlar. Tedbirinizi alın, takdir Allah'ındır diyorum. Dünya geneliyle ilgili evet hareketlenme olasılıkları var. Askerileri zaten e, demiştim ve hala da diyorum, askeriyelerle alakalı artık isyanlar başlayabilir. Askerlerimizle ilgili artık ciddi anlamda sıkıntılı durumlar söz konusu olabilir. E, insanlarımızın özellikle isyanları ve yürüyüşleri e, durdurulamaz bir hal içerisine gelebilir. E, sıkıntılı bir durum olabilir. Yine diyorum, topluluk içerisinde olmaktan, toplu yürüyüşlerden mutlaka kaçınmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok fazlasıyla evet sloganlarımız var, isyanlarımız var. Gazze'deki olan durumlar içler acısı, dayanılacak gibi değil. Ee, Allah yardımcımız olsun diyorum. Gücü olan gidip savaşabilir diyorum. Hani buradan isyan etmenin çok da fazla mantığının olmadığını da maalesef söylemek istiyorum. Dünya geneliyle ilgili konulardan bahsettik. Bireysel hayatımızla ilgili neler bekliyor? Bireysel hayatımızla da alakalı çok olumlu bir hafta içerisinde olacağız arkadaşlar. Özellikle hayatınızla ilgili yapmanız gereken, düşünceniz içerisinde yer alabilen, artık bunda eminim diyebilen hızlı ve ani kararların peşinden gideceksiniz. Fakat bu bu ayın içerisinde alınmış olan kararlar değil. Özellikle e, il değişikliği, ülkeler değişikliği, iş konuları ile ilgili bağlantılarınızda fırsatları çok iyi değerlendirmeniz gereken, sürpriz karşılaşmalarla karşı karşıya gelebileceğiniz, enerjinizin olabildiğince olumlu yönde değerlendirme altına alınacağını, bazı kopuş ve bitiş olan ilişkiler varsa tekrardan şans verilebilme olasılığı olabilir ama ay tutulması sonlanmaydı, sonlandırılmaydı. O yüzden hiç kimse bitmiş olan bir ilişkinin tekrardan telafisini beklemesi saçmalık olur diyebilirim. Çünkü e, sonuç bitmiştir, kapanmıştır. Sonunda e, bir yıkım oldu ve biz, sizler bunun sonunun kararını verdiyseniz tekrardan sil baştan yapıp da e, aynı hayatı hani denenmişin denenmişini denemeyeceğinizi söylemek istiyorum. Bundan dolayı kaynaklanan öfkeler, hırslar, intikam duyguları, e, tehditler, buna benzer durumlar da söz konusu olacak. Özellikle bu ayın içerisinde en büyük olasılık kabullenememe, dedikodusal olasılıklar, e, en yakınınızdaki olan insanlardan nankörlülükler, bunlara benzer olasılıklar. O yüzden şunlara dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar.
Lütfen kendinize ait olan düşüncelerinizi, duygularınızı, sorunlarınızı, mutluluğunuzu ya da mutsuzluğunuzu çevrenizde hiç kimseyle paylaşmamanız gereken bir dönemdesiniz. Çünkü sizi en yakınlarınız dibe götürecektir. Bunu kesinlikle unutmanızı istemiyorum. O yüzden kendi sırdaşınız sadece kendiniz, şahidiniz de sadece yaradanınız olsun diyorum. Bu olayı dikkate alırsanız sizler açısından da çok olumlu olacak. Evet, bu hafta, önümüzdeki hafta altı ve on iki Kasım haftasında estetik konular, kendinizle ilgili ani değişiklikler kararı alabilirsiniz. Saç değişikliği olabilir, giyim tarzı, bakış açısı, e, güzelleşilebilen, sağlık konuları ile ilgili bir takım problemler varsa ameliyatsal konular özellikle bunlarla ilgili olunabilecek. Evrenin olumlu yönde sinyallerini alabiliyoruz. Fakat sadece dikkat etmeniz gereken konu yeni başlayan ilişkiler. Kasım ayı aşkı çok güzeldir, sancısı da çok zordur. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü Kasım ayında başlayan her bir başlangıçtaki özellikle özel hayattan bahsediyorum. Yeni arkadaş edindiyseniz, bu da çok önemli. Yeni arkadaş edindiyseniz, yeni ilişkilere merhaba dediyseniz sonrası hüsran ve yıkım ve hayal kırıklığı ile sonuçlanacağını da bilmenizi istiyorum. O yüzden temkinli ve tedbirli olursanız sizler açısından da üzülmemenize de neden olursunuz diye de söylemek istiyorum arkadaşlar. Sadece kendinize dikkat edin ve finansal konularla ilgili bağlantılarda özellikle borsa ile alakalı ciddi anlamda e, zorlu ve sıkıntılı bir hafta olabilir. E, özellikle bu konuyla ilgili dokuz Kasım on Kasım tarihleri içerisinde olunabilecek ama on dört Kasım'dan sonrası borsa ile alakalı biraz daha olumsuz durumlarla da karşı karşıya gelebilirsiniz. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir ama borsa ile alakalı problemler özellikle yabancı e, borsa e, senetleriyle alakalı bir takım problemler yaşanılabilir. Özellikle banka ve bankacılık sektörüyle de alakalı bir takım sıkıntılı durumlarda olabilir özellikle bu ayın içerisinde diye de söylemek istiyorum. Ee, kendi hayatınızla ilgili vereceğiniz her karar muhteşem olacak arkadaşlar. Sadece dikkatli olunması gereken yatırım konuları ve yeni başlangıçlar. Bu iki olasılığa da dikkat ederseniz, zararın neresinden dönerseniz kârdır düşüncenizi de aklınızın bir köşesine sığdırabilirseniz sonrası çok güzel olacak diyorum. Kendi bireysel hayatınızı daha da hızlı bir şekilde garanti altına almanız gereken bir döngüde olmayı da asla unutmayın diyorum. Mutlu haftalar ve en güzel haftalara artık merhaba deriz ve bundan sonraki olan haftalarda da muhteşem bir olasılıklarda umarım sizlerle de ben de paylaşmış olurum diyorum. Mutlu haftalar sizinle olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.